Tanrı, kendi suretimizde, kendimize benzer insan yaratalım dedi. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı, onu Tanrı'nın suretinde yarattı. Onları erkek ve dişi olarak yarattı. Tanrı'nın suretinde yaratılan erkek ve dişi aracılığıyla, Baba Tanrı ve Anne Tanrı'nın olduğunu anlayabiliriz. Vahiy kitabı, Baba ve Anne Tanrı'nın her şeyi birlikte yaratmaya başladığını ve yaratılışı birlikte bitireceğini kehanet eder. Ruh ve gelin, gel, diyorlar. İşiten, gel, desin. Susayan gelsin. Dileyen, yaşam suyundan karşılıksız alsın. Ancak kurtuluşun takdirini anlamayan insanlar, Meryem'in gelin olduğunu söylüyorlar. Meryem, gelin midir? Bakire Meryem gelin olamaz. Çünkü gelin, İsa Mesih'in karısıdır. Gel, dedi. Kuzuya eş olacak gelini sana göstereyim. Bu nedenle, gelinin Meryem olduğunu söylemek kutsal kitapa uygun değildir. Kutsallar, gelin mi? Kutsallar, gelin olamaz. Çünkü gelin bize yaşam suyunu veren Tanrı'dır. Ruh ve gelin, ey gel, iyi diyorlar. İşiten, ey gel, iyi desin. Susayan gelsin. Dileyen, yaşam suyundan karşılıksız alsın. Kutsal kitap asla kutsalların yaşam suyunu verdiğini söylemez. Kutsal kitap, yalnızca kurtarıcı Tanrı'nın bize yaşam suyunu verebileceğini söyler. Kutsal Baba çağında kurtarıcı Yahve yaşam suyunu verdi.
Çünkü halkım iki kötülük yaptı. Beni, diri suların pınarını bıraktı, kendilerine sarnıçlar. Kutsal Oğul çağında kurtarıcı İsa Mesih yaşam suyunu verdi. Benim, İsa Mesih, vereceğim su, içende sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacak. Sonsuz yaşam suyu veren İsa Mesih'tir. Ve Kutsal Ruh çağında ve kurtarıcı olan Kutsal Ruh ve Gelin yaşam suyunu verir. Bu nedenle, Kutsal Ruh çağında bize yaşam suyunu veren Kutsal Ruh ve Gelin, Tanrı'dır. Ruh ve Gelin, gel, diyorlar. İşiten, gel, desin. Susayan gelsin. Dileyen, yaşam suyundan karşılıksız alsın. Bize yaşam suyunu veren Kutsal Ruh ve Gelindir. Kutsal Ruh ve Gelin, Baba Tanrı ve Anne Tanrı'dır.